altı Ekim İstanbul'un Kurtuluşu, çelenk sunma tören programı için toplanmış bulunuyoruz. Tören programını arz ediyorum. Çelenklerin sunulması, saygı duruşu, İstiklal Marşı, öğren
İstanbul'un düşman işgalinden kurtuluşunun seksen sekizinci yılı Tuzla'da da törenlerle kutlandı. Tuzla sahilindeki törene Tuzla Kaymakamı Mümin Heybet, Tuzla Garnizon ve Piyade Okul Komutanı Göktürk Gökbayrak, Tuzla Belediye Başkanı Doktor Şadi Yazıcı, Tuzla Cumhuriyet Başsavcısı Ahmet Gökçınar, üniversite temsilcileri, öğretmenler ve öğrenciler, siyasi partilerin ve sivil toplum örgütlerinin temsilcileriyle vatandaşlar katıldı. Atatürk anıtına çelenklerin konması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan törenlerde İstanbul konulu şiirler okundu ve günün önemini anlatan konuşmalar yapıldı.
Bir Fatih vardı İstanbul'u fetheden, daha küçük yaşında tahtı hak eden. Karadan yürüdü gemiler, düşman buna şaşırdı. Anadolu Hisarı'na komşu Rumeli Hisarı yapıldı. Dayandı düşman boğazımıza, Fatih haykırdı içindeki umutla. O önde bir ulus arkasında, yürüdü düşmana karşı göğsündeki imanla. Görseydim seni bana veren elleri, görseydim Fatih'i askerlerini, tutsaydım sancağın bir ucundan, yükselseydim Ulubatlı'yla göklere, seyrederdim seni meleklerle. Yıllar sonra yine geldi düşman, bin dokuz yüz yirmide başladı isyan. Cemal Paşa esir, Türk halkı perişan, savaş var İstanbul'umda, buna dur demek gerek, paylaşamıyor devletler, İstanbul böyle bir cennet. Ve altı Ekim geldi bin dokuz yüz yirmi üçte, o gün bayramdı Türk milletinde. Geçmişin ibret oldu Türk gencine, sönmez al sancağın yükselir göklere. Biz Fatih'in evlatlarıyız, titrer düşman karşımızda. Mevzu bahis vatansa, görmez gözümüz başka bir sevda.